Ben, ben, ben izini aldım gittim, dün izini aldım.
Karakol sana izin veremez kardeşim. Kimden aldın?
Gel gidelim konuşalım, merkez karakoluna gel gidelim konuşalım. Ben izin aldım şimdi.
Ne, ne yaktın sen burada?
Galatasaray bayrağı yaktım.
Gerekçe neden?
Gerekirse şey, onlar kim oluyorlar da koskoca Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nı protesto ediyorlar yani. Hangi, kimden güç alıyorlar yani? Bunlar Bilgin Ermiş.
İsim ne senin?
Kimse öyle şey değil ya. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın protesto altı yüz milyonluk stat yapıyorlar size. Yuhluyorsunuz ya.